Mirror komutu ile Sketch bölümüne devam ediyoruz. Aynalama işlemi gerçekleştiren komutumuz. Ekranda gördüğünüz gibi ters E harfi şeklinde olan çizimimizin aynısından aynalı bir şekilde belli bir aralık mesafesinde veya tam referans çizgisinin eşdeğer uzaklığında olan çizimleri bu şekilde gerekli aynalama işlemiyle hızlı bir şekilde tamamlayabiliyoruz. İkinci örnekte gördüğünüzde ölçüleri eş merkezli olan uygulamalara sadece belirli bir bölümünü çizerek mirror komutuyla hızlı bir şekilde aynalayarak çizimlerinizi çoğaltıp tamamlayabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden bu komutu anlatacağım. Öncelikle Sketch bölümüne giriyorum ve front düzleminde sketch'imi açıyorum. Öncelikle profili çizmem gerekiyor arkadaşlar. 45 sağ yönlü, 50 yukarı, tekrar 45 sol tarafa, ara mesafesinin 10 olduğunu görüyorum. 45 ölçüsündeyim. 15 ölçüsüne gitmek için arkadaşlar 45 eksi 15 hesaplamasıyla direkt gideceğimiz ölçüyü bulabiliyoruz. Tekrar 10 mm, 35 eksi 15'ten gideceğim ölçüyü hesaplıyorum. Tekrar 10 mm gidiyorum. Buradan ölçü girmeme gerek kalmadan noktalama sistemleriyle, hızlı yakalama noktalarıyla çizimimi tamamlayabiliyorum. Çizimimizi tamamladık. Ölçülerimizi gizliyoruz arkadaşlar. Kapalı bir E harfini oluşturmuş olduk. Mirror komutu pattern komutunun altında yer alıyor. Öncelikle gayet basit bir menümüz var. Aynalanacak çizgileri seçmem gerekiyor. Ve çizgi seçenekleriyle bunu daha hızlandırabiliyorum. Single'la tek tek seçmem gerekiyor. Connected Curve ile bütün çizgilerimizi seçebiliyoruz. Ardından bir tane merkez çizgisi seçmem gerekiyor. Merkez çizgisini seçiyoruz. Yani aynalayacağımız ekseni seçtiğimizde hızlı bir şekilde uygulamadaki moda döndürmüş oluyor. Tekrar OK tuşuna bastığımda aradaki tek fark buradaki çizgiyi eksen çizgisine çevirmiş olması. Bunu iki şekilde düzenleyebiliyoruz. Birinci seçeneği normal line komutunu alarak bunu düzenleyebiliyoruz. Veya üzerine çıkıp tıklayıp Connect from Reference'dan tekrar terse çevirebiliyoruz. Veya arkadaşlar mirror komutu içerisinde aynalayacağımız çizgileri seçtikten sonra Centerline seçeneğini seçip daha sonra buradaki klik tuşuna basarak Convert Centerline to Reference seçeneğini tikini iptal edip OK tuşuna bastığımda ekranda gördüğünüz gibi aynalama işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Her zaman eşdeğer mesafede olmayabiliyor. Örneğin uzak belli bir mesafede aynalama referans çizgimiz varsa yine Aynalayacağımız çizgileri seçiyoruz. Referans çizgisini uzakta seçip referansa çevir dediğimde yine bunun eş merkezli çizgi arasındaki mesafeyi eş uzaklıkta alıp aynalama işlemini bize mirror komutu gerçekleştirmiş oluyor. Çizimimize döndürelim. Bu şekilde mirror komutunu kullanabiliyoruz. Mirror komutu uygulamasıyla videolarımıza devam ediyoruz. Ekranda gördüğünüz referans çizgisi olan parçayı aynalama komutunu kullanarak hızlı bir şekilde çizmeyi hedefliyoruz. Öncelikle sketch komutuyla yine front düzlemine sketch'imi açıyorum ve ilk olarak aynalama düzlemini yapacağım belli bir uzaklıktaki çizgimi çiziyorum ve bu çizgimi mutlaka referans çizgisine çeviriyorum. Ardından profile komutunu kullanarak arkadaşlar çizimimin yarısını tamamlamayı hedefliyorum. 30/2'den ilk çizgimizi oluşturuyoruz. Sağ yönüne 40 mm, gideceğimiz ölçü 30 derece ve toplam 40 milim uzunluğunda ve 30 derecelik ölçümü çiziyorum. Ardından sağ taraf doğru yine 15 milim, aşağı yönlü 25 milim, sol tarafa 20 milim. Buradaki ölçümü ya 10 mm olarak girebiliyorum ya da fazla çizip trim komutuyla budayabiliyorum. Ölçülerimi tekrar gizliyorum. Çizimimin yarısını tamamladıktan sonra mirror komutunu kullanıyorum ve connect seçeneğiyle gördüğünüz gibi hepsini otomatik olarak seçiyor. Shift tuşuna basıp iptal edebiliyorum. Veya bütün çizgileri seçmeden önce arkadaşlar single curve ile sadece merkez çizgimi seçip ardından mouse'un sol tuşuna basarak bütün çizimi seçebiliyorum. Tekrar shift tuşuna basıp ilgili referans çizgisi alacağım çizgiyi iptal edebiliyorum. Ardından mouse'un orta tuşuna basıp veya buradan mouse'la direkt centerline çizgisine gelip referans çizgimi seçip OK tuşuna basıp çizimimizi tamamlayabiliyoruz. Mirror komut uygulaması bu şekildeydi. Elips komutu ile sketch bölümüne devam ediyoruz. Elips daireden farklı olarak yumurtaya benzettiğimiz iki tane radius değeri olan geometrik şeklimize verilen isim arkadaşlar. Elips komutuyla sadece bu tür çizimleri gerçekleştirebiliyoruz.
NX komutlarımızın içerisinde yer almıyor. Buradaki elips seçeneğini görebilmek için mecburen More Gallery seçeneğinin aktif olması ve buradaki seçeneklerin de hepsinin tikli olması gerekiyor. More seçeneğine burada tıkladığımızda elips, konik ve poligon gibi ekstra bize geometrik cisimleri hızlı çizebilmemiz için komut seçeneği aktif oluyor. Burayı aktif edebilmek için dediğim gibi More Gallery'nin aktif olması gerekli. Elips seçeneği şu şekilde çalışıyor. Bir tane center seçeneğiyle merkeze nokta atmamız gerekiyor ve bir tane x ekseninde, bir tane de y ekseninde radius değeri girerek elips çizimini tamamlayabiliyoruz. Elipste gördüğünüz bütün ölçüleri radius değeri girerek oluşturmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi okların yönleri de size radius değerlerine girebileceğiniz şekilde veriliyor. Bir de burada rotation kısmında angle bölümü var arkadaşlar. Bu angle bölümünde de istediğiniz açılı şekilde elips geometrisi çizebiliyorsunuz. Hemen aynı videonun içerisinde uygulamamızı da gerçekleştireceğiz. Ekranda gördüğünüz parçada hem pattern komutları yer alıyor hem de elips komutumuz var. Öncelikle arkadaşlar yüz dış çapımızı çiziyoruz. 90 referans, tekrar 40 ikinci referans çizgimizi belirliyoruz. Convert to referans seçeneğiyle referans çizgimizi seçiyorum. Ölçülerimi gizledim. Ve ardından tanjant tepe noktalarını yakalayarak 4 çapındaki noktamızı yakalamış oluyoruz. Ardından yine merkez çizgimi belirliyorum. 20 uzunluğunda radyüsünde 45 derecelik tekrar ikinci bir referans çizgimizi hazırlıyoruz. Circle komutuyla yine buraya da 5'lik dairemizi atıyoruz. Ölçülerimizi gizledik. Burada gördüğünüz şekil ise elips seçeneği. More sekmesinin altındaki elips komutuna giriyorum. Öncelikle merkezimi seçiyorum. Radüsümüz burada 15 ölçüsü vermiş. 15 bölü 2 diyerek ölçümü girdim. Ardından 10 yüksekliğinde yani 10 bölü 2 olarak veriyorum ve açımı da 0 derece yaptığımda ekranda gördüğünüz geometrik şekli tamamlamış oluyorum. Apply diyorum. Tekrar edeceğiz. Buradaki artık ölçümüz 10 bölü 2. Burası da 15 bölü 2. Açımız da yine 0 derece. Pattern komutuyla çoğaltabiliriz. Toplam 10 taneyi 360 dereceye sığdır dediğimizde yukarıdaki dairelerimiz tamamlanmış oluyor. Bu ikisini de arkadaşlar toplam 2 tane olacak. 360 dereceye sığdır dediğimizde tamamlıyoruz. Yine toplam 4 tane olacak. 360 dereceye sığdır dediğimizde çizimimizi tamamlamış oluyoruz. Elips komutunda radius değerlerine girerek X ve Y ekseninde istediğiniz açıda elips geometrik şekillerinde çizebiliyorsunuz arkadaşlar.